Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arena of Valor'daki Lubu'ya benzer bir kahramanla oynayacağız. Lubu'ya mı benziyordu bu? Evet, Lubu'ya benziyordu. Ama burada adı Lubu olsa da şahsen kendisi Lubu değil, Maloch. Arena of Valor'daki Maloch arkadaşlar. Lubu'ya göründüğüne aldanmayın. Buradaki Diogen'in Laurel çıkması gibi bir durum bu da. Lubu görünümlü Maloch yani. Bilginiz olsun. Skill'leri Maloch'la birebir aynı. Gerçek hasar veriyor. Ultisinde zıplayıp işte hedefin üzerine çok yüksekten zıplıyor böyle. Daha sonra da orada bir yavaşlatacak alan açıyor. İkinci skill'inde kalkan veriyor. Bu kalkan ne kadar çok alanda düşman varsa o kadar kalkanın yükseliyor. Biraz yaklaştım göstereyim şu şekilde. Bakın kalkan aldı. Böyle. Sıkıldım büyücülerden, suikastçılardan dedim bir de bu hero'yu deneyek. Yani karakterin gerçek hasar vurması çok iyi. Bu arada keşke sıçra yerine infaz falan girseydim. Şöyle atlayalım ya. Keşke infaz girseydim. Bu ara bir savaşçı kahraman deneyeceğim ya. Savaşçı kahramanlar da tatlı yani. Niye olmasın da. Bir de savaşçı kahramanların kostümleri daha güzel geldi. Bugün çekebilirsem size bir kostüm videosu da çekeceğim. Şöyle çıkalım. Kahraman aslında aşırı güçlü çünkü gerçek hasar vuruyor. Dış çizgisini tutturursanız birinci yeteneğinin bam güm indiriyor. Şu Arthur tiplerini hiç sevmiyorum ya gerçekten. Mobile Legends'te Tig Tigreal, işte e, League of Legends'ta Garen falan. Sevmediğim kahraman tipleri bunlar. Şöyle atlayayım mı? Ulan ben alamadım ya onu. Nedenini anladım sanırım. Çünkü indiğimde hasar vermiyor arkadaşlar. İndikten sonra bir oto atış gerçekleştiriyor. O hasar veriyor bu arada. Gördüğünüz gibi gerçek hasar vurduğum için öldü bu arada. Bu şeyi çok iyi yani, gerçek hasar vuruyor.
Kaçırdık. Gördüğünüz gibi etrafta ne kadar çok minyon ve düşman karakter varsa o kadar çok kalkan kazanıyor arkadaşlar hero. Kahramanın gerçek hasar vurması çok iyi bu arada.
Mancınıklar üretiliyor.
Şöyle. Ölmeden çıkalım. Sanırım bir tık ölecek gibiyiz. Yakalayamadı. Şöyle biraz şansımızı zorlayalım. Şöyle kalkanı alalım. Bir tanesini dızladık aradan. Şöyle. Hadi be. Gel sen de. Sen de gel. Neyse hepsini dızladık. Bu arada telefonum sıkıntılı sanırım. Çok fazla kasma sorunu yaşıyorum. Arada ping, M S, F P S ne olursa oluyor yani. Cihaz kafayı yiyor. Videolarda görürsünüz zaten takılmalar oluyor. Cihazım hala gelmedi teknik servisten. O yüzden bir süre daha böyle idare edecek gibiyim. Mecburen. Kahraman tasarımını çok beğenmedim. Ee, Arena of Valor'daki Lu Bu'nun orijinal halini de çok beğenmiyordum zaten. Yani çok hantal ve kötü geliyor ya. Böyle hiç şey değil yani. Bir albenisi yok. Böyle çok baştan sağma hazırlanmış gibi tasarımı. Ben bu tarz savaşları sevmiyorum ya. Hmm, bu arada sustur attı o bana. Bak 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 geliyor aşağıdan. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Gel buraya. Şunun altına kaçmayın ya. Gelin savaşa kar. Gel. Ulan yanlış yere açtırdın ya. Şimdi tepenize atlayacağım, kule altına ağzıma sıçacaksınız.
Düşman seriye bağladı.
Ya artık gideceğim ama.
Sınır tanımıyor. İkide iki.
Neyse kule bana dönmedi.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Şimdi çeker bu beni. Şuna gidelim.
Bu da ulti açarken bayağı bir hasar almaz oluyor. Ulan yakalayamadım ya. Hay nefret ediyorum şu Angela'dan gerçekten. Arena of Valor'daki Natalia'dan ne kadar nefret ediyorsam burada da Angela'dan nefret ediyorum. Bir, bir tık kötü oynadım, orası okey de. Abi çok uyuz bir şey ya. Ulti açarken böyle acayip bir kalkan kazanıyor. Ne kitle kontrol yiyor ne adam akıllı hasar yiyor. Çok saçma sapan bir şey, sinir bozucu. Nefret ediyorum Hero'dan. Gerçekten yani oyun kazanmak için değil de milleti böyle sinir etmek, kanser etmek istiyorsanız alın Natalia'yı geçin yani şey. Buradaki Angela'yı. Gerçekten insanı sinir krizine sokar. Toplu adam akıllı team fight da yok böyle. Herkes dağınık dağınık oynuyor.
Bir dost katledildi.
Bir de alt lane'ler nasıl motor olduysa adamlar full soloya çıkıyor.
Bir dost katledildi.
Ormancımız desen ne Tiran'ı alıyor ne derebeyini.
Bir düşmanı katletti.
Natalya ile hiç uğraşamam. Şimdi o da kanca açar. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi oldu.
Bir düşmanı katletti. Bir dost katledildi.
Bu Thresh gibi olan şey, Grey'e benzeyen kahraman. Mobile Legends'çılar içinde Franco'ya benzeyen kahraman. Öldüğü zaman o alandan kaçın arkadaşlar. Yerde bir patlama hasarı oluşturuyor. Yere bir alan açılıyor ve kısa süre sonra o alan patlıyor. Birden ölürsünüz ve ne olduğunu bilemezsiniz. Yani nasıl öldük biz diye düşünürsünüz sonra. Ona dikkat edin. Ben şimdi alıp şu kuleyi mahvedeceğim gerçekten. Ha, sonunda.
Bir düşman katledildi.
Sonunda.
Harikalar yaratıyor.
Sonunda.
Seriye bağladı.
Gerçekten neredeyse vuruyordu bize. Arkadan çok hasar yedik. Şu ninja çocuk çok fena vuruyor ya. Arkadan arkadan ne geçirdi be.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Hiç o topa girmeyelim biz. Ah, hepsi kaçıyor. Çok kalabalık oldu burası. Burada bir sıkıntı çıkacak net.
Bir dost katledildi.
Hadi dalalım.
Bir düşman katledildi. Aman vermiyor.
Bir takım bir şeyler yaptık gibi ama.
Kiraz ve veremiye güçlendirildi. Toplar üretiliyor. Bir düşman
Ulan! Şu ninja'nın attığı yere açtığı alana öldüm gerçekten ya. Şaka gibi. Ulan o fight'ın ortasında görmedim bile. Ne o kahramanın adı? Fang. Arkadaşlar Fang alabilirsiniz. Fang şu an hok meta'da. Jungle S tier. Alıp köpek gibi dönebilirsiniz jungle'ı. Aynı zamanda A D C rolünde. Çok da seri dönüyor. Arena of Valor'daki Fennec'in birebir aynısı. Skill yetenekleri aynı, tipi farklı sadece. Burada S tier bir jungle. Gördüğünüz gibi az önce onun alanını öldüm zaten.
Bir düşmanı katletti.
Bak yine, yine aynı şey.
Üçte bir.
Neyse ki boşuna o alanını yemedik. İyi bari. Ulan yakalayamıyorum ya. Fare misin nesin? Gel şuraya.
Bir düşman katledildi.
İyi bari. Kurtulduk. Bitsin artık ya. Şu altın liginden çıkmak istiyorum. Şu an altın ikiyiz. Altın bir olacağız. Platine az kaldı. Bir an önce platin olalım da bitsin. Tamam, bu bize vuracak. Bak bak bak. Nereden biliyorum ama. Ulan son kapanışı beni öldürerek mi yaptın ya? Nefretimsin Angela gerçekten. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Düşünce ve önerilerinizi lütfen yorumda paylaşın benimle. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi altın bire de terfi ettik. Platine doğru gidiyoruz. Maçları kaydedip sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Birkaç gün içinde de sizinle oyun içindeki kostümleri anlatacağım. Burada kostüm, e, olayı biraz farklı. Onların detaylarını sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.